Merhaba arkadaşlar, onuncu denemeyle beraberiz. T Y T denemesi çözüyoruz üç dört beşten. Buyurun başlayalım. Birinci sorumuz, kimyasal bir maddenin yanıcı, korozif, zehirli ve çevreye zararlı olmak üzere yalnızca dört özelliği olduğu bilinmektedir. Tamam, buna göre kimyasal maddenin etiketinde aşağıdaki sağlık ve güvenlik amaçlı temel uyarı işaretlerinden hangisi bulunmaz? Şimdi geliyorum, ilk bana verilen şeyleri aşağıya eşleştirmeye çalışıyorum. Yanıcı dediğim şey burada elimde C şıkkında yanıcı var. O zaman bunu atıyorum. Korozif dediğim şey aşındırıcıdır. Korozif dediğim şey burada A şıkkında atıyorum. Zehirli dediğim şey şu kuru kafa dediğim şey zehirlidir. Atıyorum. Çevreye zararlı B seçeneğinde var. Çevreye zararlı olacak. Hocam fark ettiysen hepsi var neredeyse. Burada patlayıcı diye bir ifade geçmiyor. Doğru cevabım burada. Burada olmayan ne var? İçinde bir tane yuvarlak var. Bu yuvarlağın üzerinde böyle yanıcı gibi işaretim var. Tamam, bu da yazamadık, görüyor musun? Evet. Şöyle yapalım. Bu da nedir? Yakıcıdır. İçinde yuvarlağı olan da yakıcıdır. Peki geçtim ikinci soruya. Ne var ikinci sorumda? Berilyum, magnezyum, klor elementlerin periyodik sistemdeki yerleri ve sınıflandırmaları ile ilgili hangisi yanlıştır? Berilyum dağıttım hocam ikiye iki. Ne oldu? İkinci periyot iki A grubu. Magnezyum iki, sekiz, iki. Üçüncü periyot iki A grubudur. Klorda ne var? iki, sekiz, yedi var. Üçüncü periyot yedi A grubu. Yani iki A grubuna geldim. Berilyumum var. Bir de magnezyumum var. yedi A grubunda klorum var ama magnezyumun hizasında olacak. Bunlar hocam üçüncü periyottur. Burası ikinci periyottur. Atom numarası dörde kaç oldu? on iki. Şurası da kaçtır? on yedi. Berilyum, magnezyum elementleri aynı gruptadır. Doğru. iki A grubunda bunlar hocam. Magnezyum, klor elementi aynı periyottadır. Üçüncü periyottur bunlar. Berilyum, magnezyum elementleri metal, klor ametal olarak sınıflandırılır. Atom yarıçapı en büyük olan klordur. Burası hatalı oldu. Şöyle ki hocam. Şimdi atom hacmim nasıl değişir benim? Şöyle kardan adam hikayemiz vardı, hatırlayın. Yani aşağı doğru artacak, sola doğru artacak. Demek ki en büyük olan sol altta olacak. Bir B'nin berilyumun birinci iyonlaşma enerjisi M G'den büyüktür. Yukarıdakilerin birinci iyonlaşma enerjisi daha büyüktür. Devam ediyoruz. Geldik üçüncü sorumuza. Şöyle bir sorumuz var. Üçüncü soru için konuşuyorum. Aşağıdaki grafik altı A grubu elementlerinin hidrojenli bileşiklerinin kaynama noktaları arasındaki ilişki gösterilmiştir. Buna göre H iki O'nun kaynama sıcaklığının diğerlerinden yüksek olmasını sağlayan en baskın.
Zayıf etkileşim türü aşağıdakilerden hangisidir? Hocam H iki O dediğim şey, onu burada bir yazalım. H iki O, H F bir de N H üç. Bunlarda ne var? Hidrojen bağı var. Hidrojen bağı zayıfların en güçlüdür diyoruz. Zayıftır ama zayıflar içinde nedir? En güçlüdür. Baskın olan etkileşim hidrojen bağıdır. Geldik dördüncü soruya hocam. Ne anlatıyor bana? Bir A T M basınç altında bulunan arı, yani saf madde. Burada saf maddem var. Bir A T M basıncı verince benim neyi bilmem lazım? Eğer su için konuşuyorsam kaynama noktası unutma yüz derece olacak. Donma noktası sıfır derece olacak. Su için konuşuyorum. Eğer arı haldesi içinde şeker tuz çözmemişsem buhar basıncını vermiş bana. Hangisi doğrudur? Kimi arıyorum ben? Kaynama noktasını arıyorum. Hocam şunu yapmalıyım. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça, yani aslında tanecikleri bir arada tutan bağ. Yani buraya tanecik diyelim. Tanecikleri bir arada tutan bağ arttıkça kaynama noktası artar. Buhar basıncı azalır. Viskozite artar. Ben bunu bilirsem çok rahat olur. Yani bağları ne kadar sağlamsa o kadar az buharlaşır. Buhar basıncın düşük olur. O zaman bakalım öncüllerimize. Şöyle baktım. En buhar basıncı en büyük olan kim? Z. yirmi beş derecede bunu yaptığına göre o zaman bu en zayıftır. Nesi zayıftır? Bağları zayıftır. Y elliye gelmesine rağmen ancak X'in yirmi beşte yaptığını yapabilmiş. O zaman Y'nin bağları en güçlüdür. Bakalım bir daha. Evet, en güçlüdür. O zaman kaynama noktasına baktığım zaman Y büyüktür. Z en zayıftı. X, Z olacak. Y, X, Z dediğim şey ne oldu hocam? Y, X, Z, C seçeneğinde doğru cevabım var. Peki devam ediyoruz. Ne var elimde şimdi? Beşinci sorudayım. Beşinci soruda ne diyor bana? Üç ayrı kapta bulunan helyum gazları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Gazları ile ilgili. Helyum gazlarının mol sayıları arasındaki ilişki hangisidir diyor. Hocam şöyle yapmalıyım. Molü bulurken üç tane formülüm var. bir. Mol eşittir M bölü M A. Yani sorudaki gramı mol kütlesine böleceğim. bir. iki. N bölü N A. Sorudaki taneyi Avogadro sayısına böleceğim. Bir de V bölü yirmi iki virgül dört. Sorudaki hacmi yirmi iki virgül dörde böleceğim. üç çarpı on üzeri yirmi iki. Hocam bunu ne yapacağım? üç çarpı on üzeri yirmi iki bölü altı çarpı on üzeri yirmi üç sıfır sıfır beş. Peki bir gram helyum. biri dörde böleceğim. sıfır virgül yirmi beş mol olacak. dört virgül kırk sekizi yirmi iki virgül dörde böleceğim. sıfır virgül yirmi mol olacak. Hocam bu bölmeleri düzgün yaparsam temiz çıkacaktır.
B büyüktür C olacak. O da büyüktür A olacak. Cevap şıkkım E seçeneği oldu. Geldik altıncı sorumuza hocam. Şöyle bir şey yapalım. Kütlece yüzde otuzluk iki yüz gram tuzlu su çözeltisi hazırlamak için aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Şöyle bir şey söyleyeyim. Hacim olsaydı hacim kaybının söz konusu olduğu durum var. Yani iki tane maddeyi karıştırdığımda toplam hacim daha az olur. Sebep aradaki boşluklara giren maddelerden dolayı. Ama kütlede böyle bir kayıp yok hocam. Kaç gram karıştırmışsam toplamda odur. Elimde iki yüz var. Bu iki yüzün yüzde otuzu tuzmuş. Bunları attım, ne çıktı hocam? altmış gram neyim var benim? Tuzum var. Peki geriye ne var? yüz kırk gram suyum var. Aradığım seçenek bu olmalı. yüz kırk gram suda hocam Denizli seçeneğine bakıyorum. altmış gram tuz çözülmelidir. Hacim kaybı olmadığı için. Peki yedinci soru, bir çözeltinin asidik veya bazik özellik gösterdiği bilinmektedir. Hocam asidik olanlar pH'ı ne olacak oda koşullarında? yediden küçük olacak. Turnusolu ne yapacak bunlar? Kırmızı yapacak. Bazik olanlar pH'ı yediden büyük olacak. Turnusolu ne yapacak? Mavi yapacak. Hem asitler hem bazlar sulu çözeltileri elektrik akımını iletiyor. Peki ben bunları ayırt edeceğim. Ne yapmam en uygun olur? Çözeltinin tadına bakmak, böyle bir şey yok hocam. Kimyasalların tadını kesinlikle bakmıyoruz. Ele dökülerek kayganlık hissi verip vermediğini, elimizi falan dökemeyiz. Asit onu yakacaktır. Nem çekicidir. Çözeltiye turnusol kağıdı daldırıp renk değişimini gözlemek. Tam aradığım şey bu işte. Rengine bakacağım. Kırmızıysa asit diyeceğim, mavi ise baz diyeceğim. Elektrik iletkenliği. Hocam her ikisi de elektriği iletiyor. Çinko metali her ikisini de etkiler. Bir önceki videoda bence açıp bakın. Yani burada amfoter metallerimiz var. Yarı soy metal var. Bir de tam soy metallerimiz var. Bunları temiz biliyor olmalıyız. Tam soy altın ve platindir. Yarı soy bakır, civa ve gümüştür. Amfoter olanlar Z N, C R, A L, <clears throat> S N, P B, B E. Bu altı tanesini ezbere biliyor olmalıyız. Bu amfoter dediğim şey hocam aslında aside karşı baz, baza karşı asit özelliği. Yarı soylar özel durumlarda tepkime verir ama tam soylar hiçbir durumda tepkime vermez. Hatta eski zamanlarda insanlar dişlerini altından yaparmış veya kemik kırıkları olduğunda bacak veya kol kemiklerinde hala platin kullanılır. Peki çok teşekkür ederim. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.